Yine mi pazartesi? Ama hey, iyi görünüyorum. Selam Bay Diş Fırçası. Olamaz. İçinde hiç kalmamış mı? Şaşırmadım. Sıksam çıkar mı acaba? Hadi ama. Biraz kalmış olmalı. Ah, sadece birazcık diş macununa ihtiyacım var. Ah! Ev arkadaşıma bir ders vermenin zamanı geldi. Diş macununun kalanını neden o kullanıyor? Bu diş macunu tüpünü görüyor musun? Arka kısmını kes. Şimdi içini istediğin şeyle doldurabilirsin. Hatta harika fındıklı çikolatayla bile. Evet, iş bittiğinde açık kısmına pişirme kağıdı koy ve katla. Ve sabit durduğunda üzerine sıcak bir tüyle bastır. Yeni gibi görünüyor değil mi? Görünüşe göre Emma'nın sabahı güzel geçiyor. İnsanlar pazartesi gününden neden nefret ediyorlar ki? Diş macunu nerede? Bunu mu arıyorsun? Şapşal kız. Bunu mutlaka duymalıyım. Ne sıktığına bakmıyor bile. Bu diş macununun tadı çikolataya benziyor. Ha? Aa! İşe yaradı. Lana! Onu yavaşlatmam lazım. Aa! Oh! Ona bunu ödeteceğim. Ha, aslında tadı bayağı güzelmiş. Galiba iyi yapmış. Vay canına. Cheesecake'ten daha güzel bir şey olabilir mi? Büyük dilim senin. Özel çatallarım da var. Önce hamuru top haline getirdim. Sonra merdaneyle açtım. Pürüzsüz olunca üzerine bir çatal koydum, kestim. Ve sertleşince ters çevirdim. Daha da gerçekçi görünmesi için kusursuz bir altın tonu elde etmem gerekiyordu. Gıda boyasının bu kadar gerçekçi görüneceği kimin aklına gelirdi ki? Hemencecik boyandı. Aynı gibi görünüyorlar değil mi? Bana çatalı verecek misin artık? Hey, dünyadan Emma'ya. Al bakalım. Sonunda ilk lokmamı alacağım. Naomi, efendim. Şu an çatalımı çiğniyorum. <laughs> Gördün mü bak, yenebiliyor. Hem de çok lezzetli. Aa, harika.
Hadi ama. Selam Naomi. Kahvaltıda mısır gevreği ha? Hey! Ne oldu? O benim. Peki. Her yer köpek maması olmuş. Neyse bir ara temizlerim. Bu mısır gevreği köpek mamasına benziyor. Ayırt etmek neredeyse imkansız. Bir bakalım. Bingo. Çok iğrenç. Kaseye gir bakalım. Mısır gevreği gibi görünüyor değil mi? Şimdi benim kahvaltıma gelirsek... Bunları karıştırmasam iyi olur. Sütü unutmayalım. Biraz bana, biraz da sana. İğrenç. Kahvaltı hazır. Sana mısır gevreği hazırladım Naomi. Şimdi oldu. Çikolatalı toplar en sevdiğin. Teşekkürler Thomas. Umarım kusmazsın. Bu da ne böyle? Bu çikolata değil, değil mi? Banyoya selamımı söyle. Bu belirsizlik beni öldürüyor. Of, içeceğim de hemen bitti mi? Ben senin gibi içeceklerimi hemen bitirmiyorum. Ya da belki bitiriyorumdur. Ezik. Ha, neyse. Pekala, yenilerini kim getirecek? Makas kağıdı keser. Dur, patlamış mısır da getirsene. Çok teşekkürler. Patlamış mısır da getirseneymişmiş. Bana emirler yağdırabileceğini mi sanıyor? İçecek kalmış mı? Şeker patlamasına hayır demem. Hızlıca bir yudum alayım. Of, aptal kapak. Bundan çok güzel şaka olur. Öncelikle kapağı kaldırmak için bir kaşık kullan. Yukarı kadar kaldırma. Biraz kalksın yeter. Sonra diğer kutuyu al ve halkaları şöyle birleştir. Şimdi patlamayı bekleyelim. Naomi, buz gibi içeceğin geldi. Teşekkür ederim. Almayacak mısın? Tek yapmanız gereken kuvvetlice çekmek arkadaşlar. Şu içecek yağmuruna bakın. İçeceğin benim üzerime fışkıracağını bilmiyordum. İyi misin?
Bu şaka hiç beklediğim gibi gitmedi. Nasıl bu kadar aptallık ettim? Neyse, en azından benim içeceğim var. Bu arada tam bir eziksin. Her neyse. Filmi geri saracak mıyız?
Sabah sıcak çaydan daha güzel bir şey olamaz. Pekala, şimdi çalışalım biraz. Nerede kalmıştım? Güzel çayım. Zoe? Bardağımı gördün mü? Hiç sanmıyorum. Hey! Sen ne yaptığını sanıyorsun? Brian! Aynen, burada Brian yazıyor. Sen okumayı biliyorsun değil mi? Her şeyi mahvediyorsun. Kiminmiş? Brian'ın mı? Abartıyorsun ama. Bir dakika. Olamaz. Şimdi ne oldu? Bu benim armut koltuğum. Evet, bunun da üstünde ismim var. Görüyor musun? Brian. Tamam, anladım. Hiçbir şey benim değil, tamam mı? Birbirimizi anladığımıza sevindim. Çayın hepsini bitirdin, değil mi? Ne ukala bir şey bu. Ama Brian ne isterse o olur. <laughs> Sen görürsün. Her şey sonunda istediğim gibi. Böyle kesinlikle daha rahat oldu. Vay canına. Bir şey az evvel hareket mi etti? Brian? Kesin bir şeyler gördüm ama... Tuhaf. Pekala, neler oluyor? Aa! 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 Görünüşe bakılırsa şimdi Zoe evi ele geçirmiş. Korkutma taktiklerinin üstüne bir şey tanımıyorum. Bugün neler atıştırıyoruz bakalım? İşte bu. Çikolata yeme zamanı. Biraz da eğlenelim. Olay budur. Oo, bu her yere bulaşıyor. Biri şu çocuğa peçete versin. Sanırım bitti. Öğle yemeğini atladığıma inanamıyorum. Bu gayet güzel gözüküyor. Şaka mı yapıyorsun sen? Brian hiç arkasını toplamaz. Uf. Sanırım ben temizleyeceğim.
Ama eğer... Aklıma daha etkili bir şey geldi. Bir bardakla biraz çikolata al. Çikolataları bardağa koyup erit. Sonra bir sabuna çubuğu batır. Şimdi bunu çikolataya bandır. Her yeri iyice çikolatayla kaplansın. Şimdi aynen gerçeğine benzedi. Brian bundan bir diş alana kadar bekleyeyim. Brian! Ne var? Bak. Aa, çok iyisin. Sana borçluyum şimdi. İlk ısırık her zaman en iyisidir. Yoksa değil mi? Bunun nesi var? Tadı sabun gibi. Çünkü o sabun şapşal. Bu sana etrafı temizlemeyi öğretir. O halde hadi iş başına. Temizlik delileri de ne acımasız. İğrenç. Bu hiç iyi değil. Karnım ağrıyor.